Çok
Ha.
Burası mutfağımız.
Kolay gelsin. Hay maşallah size. Hiç duymuyorlar.
Ses olduğu için Sayın Vekilim duymazlar.
Toplam kaç metrekare?
Toplam dairemiz 105 metrekare net, brütte 130 metrekare. Şuradan da gösterebilirim. Yani şöyle bir yer oluyor ortalığı.
Şu altı geçtik. Evet. Bu morlar ticari olan yerlerdi.
Şu morlar ticari olanlar.
Değil abla.
Ona giden hat.
Şehir içerisinde. Yok, şu an Doğu Konektörü üniversitenin oradan gidiyor.
Ha.
Evet, hanımın çiftliği tarafında bu.
Yani ha.
Hakikaten Battal Gazi için, çevre yolunun altı için bir mega proje olmuş oldu. Bu mega projeye büyük emekler harcandı. Burada en büyük emek Sayın Vekilime. O gün kimse bizim bu projemize destek vermezken, kimse bize inanmazken Sayın Vekilimizle beraber bir postacı gibi her evi defaten ziyaret etmiş olduk vatandaşlarımıza. Bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanımız hangi sözü verdi, yerine getirmedi cümlesini kullanarak biz onun ekibindeniz, biz de vermiş olduğumuz sözü yerine getiririz şeklinde herhangi bir resmi evrak vatandaşa teslim etmeden beyanla vatandaşımız buradaki 424 tane konutu boşaltmış oldular. Burada en büyük yardımı vatandaşımız bize sağlamış oldu. Tabi burada güzel bir dönüşüm var. İnşallah bu kıvılcım etrafını saracak ve bu dönüşüm devam etmiş olacak.
Çevre Şehircilik Bakanlığımızın şehrimizdeki, ilçemizdeki hizmetlerini yerinde inceliyoruz ve Malatya için çok önemli. Özellikle daha önceki yıllarda NATO yolu diye bilinen, çevre yolu diye bilinen, çevre yolunun altı denilen mekanlardayız. Benim de çocukluğumun geçtiği Sarıcıoğlu Mahallesi gibi Melek Baba, Şehit Fevzi mahallelerinin olduğu mıntıkada yeni bir şehir inşa ediliyor.
Yeni bir mahalle imar ediliyor ve deprem bazen yaşanılan krizler fırsata çevrilir. Malatya'da, Battalgazi'de, Şehit Fevzi Mahallesi'nde de depremden hasar gören 30 tane ağır hasarlı ve hak sahibi vatandaşımız vardı. Ve o günün tarihi itibariyle 30 tane vatandaşımızı başka bir yerde hak sahibi olarak Gelincik Tepesi'nde evlerine yerleştirebilirdik. Fakat o günün şartlarında kıymetli belediye başkanımıza buranın kentsel dönüşüm sahası içerisinde gerçekleştirilebilir mi cümlesi bizim için çok kıymetliydi. Ama kıymetli belediye başkanım Şehit Fevzi de bir değişimin yapılabilme ihtimalini sorduğunda buna memnuniyetle elimizden gelen tüm desteği veririz dedik ve tabii ki kentsel dönüşüm sadece Malatya'da değil tüm Türkiye'de çok zor olan bir işlem. Vatandaşı ikna etmek, insanlar kendi oturdukları sandalyeyi, masayı, koltuğu değiştirmekte bile zorluk çekerken, oturdukları yemek masasındaki yerini değiştirirken bile çok ciddi zorluk yaşarlar. Değişime direnebiliriz. Şehit Fevzi'de de bununla ilgili olarak başlarken çok ciddi zorluk yaşadık. Ama vatandaşlarımızın ben her birine ayrı ayrı canı gönülden teşekkür ediyorum. Pandeminin ilk başları evlerimizi dolaştık. Vatandaşlarımızı ilçe başkanım, belediye başkanım, muhtarımla beraber, Sami muhtarımla birlikte vatandaşlarımıza tek tek konuştuk. Partide toplantı yaptık, dışarıda toplantı yaptık. Yaptığımız her toplantının tek sebebi vardı. Vatandaşlarımızı daha sağlıklı yaşayabilecekleri mekanlara kavuşturabilmek. Bunun için Sayın Cumhurbaşkanımıza, Çevre Şehircilik Bakanı'na ben canı gönülden teşekkür ediyorum. TOKİ'mize ve müteahhit firmamıza da teşekkürlerimi iletiyorum. 8 aydır %30'a yakın inşaatı tamamlanmış görülüyor. Normalde Şehit Fevzi Mahallemizin teslimatı 2023 yılı. 2023'ün ortaları ama müteahhit firmamızda yapmış olduğumuz görüşmeyle 2022'nin sonuna bunu yetiştirmelerini talep ettik. Şehit Fevzi Mahallesi'nin yeniden yapılması, yeniden imar edilmesi, inşa edilmesi bölgemiz açısından, hele de çevre yolunun altı diye nitelendirilen bizim bölgemiz açısından çok önem arz ediyor. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Bu esnada Sayın Başkanımın da ifade ettiği gibi 22 Nisan'da Allah nasip ederse Çevre Bakanımız Sayın Murat Kurum Malatya'mıza gelecek. 2020 depreminden sonra defaatle Malatya'mıza gelip sorunlarımızı ve tedavi yollarını, inşaatları Talimatlarını verip bugün yaklaşık 20 bine yakın TOKİ'nin önceki dönemle birlikte evlerinin inşa edilmesine vesile oldu. Ben Murat Kurum Bakanıma teşekkür ediyorum. O gelmeden önce de yerinde incelemeler yaparak öncelikle eksiklerimizi tespit edelim ve geldiğinde de bilgilerimizi paylaşalım istiyoruz. Battal Gazi'mizde şu anda yeni mekanlar inşa ediliyor. Şehit Fevzi yeni bir mahalle, yeni bir yaşam merkezi. Bunun için buraya bir sosyal tesis yapılmasını istedik. Tam Şehit Fevzi'nin ortasına bir sosyal tesis yapılacak. Ticaret alanları yapılacak, alışveriş yapabilecekleri, vatandaşlarımızın alışveriş yapacakları, esnaflarımızın bulunacağı ticaret merkezlerini inşa ediyoruz. Bununla beraber kentsel dönüşüm tamamlandıktan sonra burası cazibe merkezi olacak ve Şehit Fevzi dahil olmak üzere bu bölgedeki mahallelerimiz kentsel dönüşüm yapılmasını istiyorlar. Burada şu anda 679 tane konutumuzu inşa ediyoruz. Vatandaşlarımıza da 2023 yılında Allah nasip ederse teslim edeceğiz. Şimdiye kadar Battal Gazi'mizde, Orduzu mahallemizde, Gelincik Tepesi'nde toplam 1527 tane konutumuzu vatandaşlarımıza teslim ettik. Aynı zamanda Eski Malatya Alacakapı'da çok güzel evler inşa edildi. Orada da 472 tane 500 konutumuzu inşa ettik ve şimdi bireysel olarak yapılacak yerinde dönüşümlerimiz var. Yağmur, Atmaca, Ergen ve Saray apartmanlarının sürecine başladık. Onlar da ticaret merkezleriyle, evleriyle birlikte inşallah inşaatları tamamlanmış olacak. Özellikle kentsel dönüşüm Şehit Fevzi ile birlikte Beydağı'nda da kentsel dönüşümlerimiz devam etmekte. Orada da toplamda 915 tane konutumuz Beydağı'nda kentsel dönüşümle vatandaşlarımızla buluşacak muhteşem binalar oldu.